Pasliga'da 4. sezon gecenin ikinci maçında bir tarafta Federaller FC, diğer tarafta ise WARRİORS FC Öncü Spor vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. İlk yarı kıran kırana geçti. Hatta 2-2 bir skorla, 2-2'lik bir skorla kapandı. İkinci yarı ise attığın gollerle takımın öne geçirmesini bildin abi. Güzel bir galibiyet aldın. Aynı zamanda maçın yıldızıydın. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Güzel bir maç geçti. İlk yarı 2-2 berabere kaldık. İkinci yarı bu maçın skorunu belirledik ve güzel bir takım kondisyonuyla güzel bir ofansifimiz, defansımız olsun, forvetimiz olsun, kendi şahidimiz olsun hatta. Güzel bir skor elde ettik. Hem rakip takıma hem de kendi takıma başarılar dilerim. Herkese hayırlı akşamlar.
Biz de WARRİORS FC Öncü Spor ve Federaller FC'ye teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımlara başarılar dileriz. İyi akşamlar.